Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yılbaşı ve atlas çiçeği, bir türlü başarılı olamadığım bu iki çiçek. Neler yaptım, başımdan neler geçti bunlarla ilgili. Ben sizlere biraz bunlardan bahsetmek istiyorum bugün. Bugün de değişik bir video olsun. Maalesef bakım videosu anlatamayacağım. Çünkü bunların hakkında hiçbir bilgim yok. Fideledim ama bir türlü büyütemediğim bu güzelliklerle neler yaptım. Bakın arkadaşlar. İlk yılbaşı çiçeğim bununla başladı. Bunu bir arkadaştan fide aldım. Böyle fideledim. 2-3 yaprak çıkardı. Bir çiçek açtı. Çiçeği döküldü. Ondan sonra bir daha ne çiçek açtı, ne büyüdü, ne de öylece kaldı. Daha sonra evin her köşesini gezdirdim. Allah'a şükür gezdirmediğim yer kalmadı. Ama bir türlü büyümedi bu güzellik. Tabii ki canım sıkıldı bundan dolayı. Büyütemeyince insanın haliyle morali de bozuluyor. Götürdüm anneme verdim anneme. Sen büyüt. Onun çiçekleri de güzel oluyor penceresinin önünde. Müstakil evde oturduğu için. Ona verdim. Daha sonra o biraz büyüdü işte. Çiçek açtı birkaç kere. Tekrar ne olduysa onun orada da böyle çürümeye başladı alttan çiçekler. Tabii ki üst yapraklarını bari dedim kurtaralım, buradan fide alalım, tekrar fideleyelim. Çiçeği de çok güzeldi zaten. Onun için de kıyamıyorum bir türlü de yok olmasına. Daha sonra aldım bunu sukulentlerimin içine fideledim yaprağını. Sukulentlerin içine fideledim. Şöyle iki yapraktı. Şu yaprağı sonradan çıkardı. Orada tabii unuttum ben. Bir baktım böyle yaprak çıkarmış. Çok sevindim. Tekrar bende bir ışık daha yandı. Büyütebilirsin diye. Ama maalesef. Bakın şu böyle bir marketten almıştım bunu da. Aha, 1,5 sene falan oldu böyle. 1,5 senedir hiç kımıldama yoktu. Ne yaprak çıkardı, ne gelişiminde bir farklılık oldu. Hiçbir şey. Daha sonra ne yaptım? Bunu yine aynı şekilde evde her köşeye koydum. Nerede olur acaba? Biraz orada beklettim, biraz orada beklettim ama bir türlü bu güzellik de gelişmedi arkadaşlar. Daha sonra işte arkadaşlarım birkaçından video izledim. Birkaçından böyle bir şeyler öğrenmeye çalıştım.
Bakın böyle sukulent toprağı. Aslında sukulent toprağı ben kullanmıyorum. Kendi toprağımı kendim yapıyorum arkadaşlar. Böyle bahçe toprağı, içine biraz kiremit kırığı, daha sonra kum, içine biraz yumurta kabuğu, odun külü karıştırdım. Böyle bunun içine geçirdim bunları. Tabii şu köklüydü. Köklü olduğu halde büyümedi bu güzellik. Bunun içine bunları geçirdim ve bir kere de suladım. Yarı gölge yere attım. Balkonda tabii, açık havada. İşte bakın böyle. İşte birkaç kere de aslında yaptığım kürlerden de vermiştim. İyice toprağa tıkır tıkır iyice kuruduktan sonra su veriyorum bu güzelliğe. Bakın bunlar da böyle tutmuşlar. Böyle yaprak çıkarmaya başlamışlar yavaş yavaş. Bakın bu da uyanmış artık. Gördüğünüz üzere. Demek ki fazla ilgiyi sevmiyor bu çiçekler. Bakın böyle bu şekilde. Güzelce. Atlaslarım da hatta tutmuş galiba. Bakın. Bakın bunun da burasında. Evet. Bakın bir tane de şu araya yaprak düşmüş. O da yaprak çıkarmış minikçe. Onu da hiç ellemeyeceğim. Orada dursun. Yani bunlar buna bayağı bir güzel sürpriz yaptı. Bilmiyorum artık topraktan yerinden mi? Yoksa birkaç kere artan kürlerden verdim. Artan kürleri boşa dökmeyeyim diye bunların içine de attım. Ondan sonra böyle bu şekilde canlandılar bakalım. İnşallah güzelce büyürler. Mübarek. Bunların da şeyleri çok güzel oluyor. Çiçekleri harika çiçek açıyorlar. Zaman zaman işte artık bakımını öğreneceğiz bunların. İşte ben de aslında arkadaşlar siz diyorsunuz menekşe büyütemiyorum, onu sardunya büyütemiyorum. İşte ben de bazı çiçekleri büyütemiyorum arkadaşlar. Bunlar mesela yılbaşı atlas çiçeği böyle, ondan sonra küpeli, orkide. Bu çiçekleri ben de büyütemiyorum maalesef. Ya da neleri sevdiklerini bilmiyorum. Ondan dolayı da başarılı olamıyorum bu güzelliklerde. Bunlar harika, çok güzeller.
İnşallah güzelce çiçek açar. Güzelce, önce güzelce büyürler tabii ki. Ondan sonra da güzel çiçek açarlar. Sizlere de bunların görsellerini güzelce bir video olarak paylaşırım arkadaşlar. Hem de biraz bakımını da öğrenmiş olurum. <laughs> Bakım hakkında da biraz bilgilendirme yaparım sizlere. Bu şekilde. Bakın çok güzel oldular. Böyle bunun içinde 1, 2, 3 tür var yılbaşı. Bunun içinde de atlas ve bakın bu var. Paskalya. Evet. Suyu da çok sevmiyorlar. İşte suyunu iyice, toprağı iyice kuruduktan sonra veriyorum. Yarı gölge yarı güneş bir yerde bir kenarda duruyorlar bunlar da. Böyle kendi haline bıraktım artık. Oldu. Olduğu kadar, olmadı kader. Yapacak bir şey yok. Evet, beni bir de şaşırtan bir şey daha var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bakın böyle sukulent yapraklarım. Bunları da topladım. Bütün sukulent yapraklarımı topladım. Böyle bir masanın altına atmıştım. Bu şekilde böyle hepsi şahane yavrular vermiş. Bakın. Bütün hepsinden yaprak almıştım. Böyle yapraklarımız bebeklenmiş. Bakın harika olmuşlar. Ama yerim yok. Bunları ne yapacağım bilemedim. Bakın çeşit çeşit. Hepsinden var arkadaşlar. Çok güzel türler var. Muhteşem. Bebekten büyütmek isteyen arkadaşlar varsa gönderebilirim arkadaşlar bunu. Parası sorun değil. İstediğiniz gönlünüzden ne geçerse onunla bakın.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.